Psikolojinizi buna göre önlem alın. Çünkü bu süreçte küçük bir ihtimal de olsa Amerika ile Çin arasında bir nükleer savaş ihtimali var. Çünkü Amerika kaybederken son anda bir hamle yapma ihtimali var. Bu da Trump'ın kazanıp kaybetmemesiyle alakalı. Bu yönde ki süreçte Amerika kolay kendi gücünü, kendi imkanını, doların rezerv para statüsünü kolay teslim etmeyecektir. Bu 2035'e kadar sürecek sancılı bir süreç. Başka soru arkadaşlar. İsrail bu olayların neresinde? Arkadaşlar Türkiye'de yanlış bir kanı var. Her şeyi Siyonizme bağlıyoruz. Bakın. Siyonizm Hz. Musa'dan hareketle değiştirilmiş, çaptırılmış Tevrat'tan hareketle yeryüzünde faaliyet gösteren dini, ideolojik bir yapı. Din merkezli. Vaat edilmiş toprakları istiyorlar. Fırat ve Nil arası. Buralar bizim diyorlar. Yahudilerin Siyonist olanlarla küreselci olanlar, yani 666'nın çocukları birbirinden ayrı. 666'nın çocukları diyor ki Siyonistlere, ya bırakın Fırat Nil arası, dünya bizim diyor. Bu nedenle İsrail bu işin neresinde derseniz İsrail'e bir köylü devleti olarak bakıyorlar. İsrail üstünden değil de bu işi 666'nın çocukları üstünde okumak lazım. Orada da her ırktan insan var. Türklerden de var, her ırktan var. Yani biz şimdi her şeyi Siyonizm üzerinden okuduğumuzda arka planı ıskalarız. Iskalamamamız lazım. Başka sorulara bakıyorum arkadaşlar. Düşen meteor muydu yoksa başka bir şey miydi diyor. Arkadaşlar tahmin ediyorum meteor. Şimdi Amerika'nın DART projesi var. Amerika derken yani Amerika Ulus Devleti'nden bahsetmiyorum. Çünkü Amerika'daki birçok kurum zaten küreselcilerin. DART'ta ne yapmak istiyorlar? Artık savaş göklerde ama artık uzayda savaş. Göklerin de biraz, göğün de biraz daha alt şeyin üzerinde. Düşen meteorlardan dünyayı kurtarmak için diyorlar. Biz meteoru füzeyle vurmak için proje yapıyoruz diyorlar. U-37B uçağı 6 sefer yaptı. Oysa ki en yakın meteor dünyaya 6 milyon kilometre yakınından geçiyor. Kilometre kare yakınından geçiyor. Şimdi kilometre. Şimdi bu alemin bir sahibi var. Biz Samanyolu galaksisinde yaşıyoruz. Samanyolu galaksisinde ne kadar yıldız var? Daha sayıyı bilmiyoruz. NASA'nın açıklamasına göre 2 trilyon galaksi var. Düşünün, aklınız bile almaz. Böylesine muazzam sistemi kuran biri 666'nın çocuklarına emin olun bunu berbat ettirmez. Bunlar bunu biliyorlar. Neyden korkuyorlar? Güneşten korkuyorlar. Sıkça anlatıyorum. Güneş projelerini inceleyin. Çünkü güneş rüzgarları dünyadaki iklimi etkiliyor. Manyetik alanı etkiliyor. 98 mi 96 mı bir güneş yüzdeki patlama Kanada elektrikleri götürmüştü. Elektriklerin gitmesine vesile olmuştu. Şimdi bunlar güneşteki bir patlamanın tüm uyduları tahrip edeceğini, internetin gideceğini varsayıyorlar. O nedenle güneş ışınlarıyla dünya arasındaki bağ kopartmak için projeler yapıyorlar. Zaten ben videolarda size bu projelerden bahsediyorum. Telaşları orada. Şimdi dünya insanlığına bakıyor. Dünya insanlığından bir şey çıkmaz diyorlar. Yani herkes çünkü Hegel diyalektiği çerçevesinde tez, antitez, sağ sol kurgulamış. Herkes birbirine yumruk atmakla meşgul ama birbirine yumruk atan herkes aynı yöne doğru gidiyor. Bunu fark etmiyor. Bir an önce bizim bu cendereden çıkmamız lazım. Yapay güneş dediniz. Arkadaşlar yapay güneş de zaten bu amaçla. Şimdi güneşin ultraviyole ışınları, D vitamini mikroorganizmalara üzerine çok etkin. Yazın Türkiye'de ya da işte güneşin geldiği yer daha yoğun olduğu, yaz olduğu yerlerde dikkat edin, grip benzeri salgın hastalıklar azalır. Yok gibi bir şey olur. Güneş aynı zamanda şifadır güneşi bu ile bakarsak. Şimdi Bill Gates'in bir projesi vardı. Güneşten dünyanın üzerine 12 bin yukarıya, kilometre yukarıya tebeşir tozu serpip güneş ışınlarından dünyayı koruyacağız diyor. Buradaki iddiası da dünyayı güneş ışınları ısıtıyor diyor. Hayır, aslında öyle bir şey değil. Güneş ışınlarından dolayı ısınmıyor dünya. Sera etkisinden dolayı ısınıyor. Sera etkisi nedir arkadaşlar? Yerden havaya yükselen su buharı, metan gazı ve karbondioksit atmosferde tutuluyor ve dünyayı ısıtıyor. Çalışma bu yönde gidiyor şu an. İklim üzerindeki olay da ideolojik bir hikayedir. Detaylarını ben anlattım. Zamanla yine anlatırım size. Eyvallah, eyvallah, sağ olun. Sizin bu teveccühünüz olmasa inanın her gün böyle otur, araştır, yaz, video çek, takip et filan zahmetli bir iş ama değersiniz arkadaşlar buna. Çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Ya çok hızlı geçtiği için bu soruları göremiyorum ben arkadaşlar. Hakikaten göremiyorum. Ne yapalım <laughs> yani? Kusura bakmayın. Yani keşke bundan sonra bir videoda ben size soracağım. O sorulardan süzerekten birbiriyle ilişkili sorulardan gitmemiz lazım. Canlı yayınları bundan sonra daha sık yapacağım. Video çekip atmaktansa canlı yayın yaparaktan o videoyu sizlerle paylaşmayı daha çokça düşünüyorum. Hocam Allah razı olsun diye eyvallah cümlemizden. Hep beraber biz insan olaraktan sorumluluğumuzun farkındayız. Bakın arkadaşlar, İnsan yaşadığı çağdan sorumludur.
Bugün yeryüzünde oyun kuran bir akıl varsa Allah bize de akıl vermiştir. Akletmez misiniz der. Şimdi gayb olayını biz yanlış anlıyoruz. Yani gaybı Allah bilir deyip kestirip attığımız için gelecek analizi yapmıyoruz. Arkadaşlar kuldan gelen gayb kapsamına girmez. Kulun plan ve projesidir. Siz dikkatlice baktığınızda insanların ne yaptıklarından, tarihlerinden, niyetlerinden, paralarını nereye harcadıklarından ne yapacağını görürsünüz zaten. Şu an yeryüzünde oyun kuran bu akıl yeni değil ki. Yani tez, Hegel diyalektiğinde tez, antitez, sentez. Nereden çalmıştır Hegel onu? Tez Hazreti Adem, antitez 666, sentez insanlık. Yani batıda yeni bir şey yok. Tarihe baktığınızda sürekli olarak da aynı şeyleri tekrar edip duruyorlar. Mesela bir televizyon programında sosyal medya şirketlerinin logolarını analiz etmiştim. O gece 20 bin kişi saldırmıştı. Teknoloji yeni de arkadaşlar. Akıl eski. 4000 yıl önceki kendi inandıkları güneş endeksli tanrılarına insanları biat ettirmek istiyorlar. Yani dini bir grup var bilimsel görünen. Bu kere bunu anlamadan bu işlerde çözüm olmaz. Bunun varlığını kabul etmiyoruz. Bak ne diyorum? FETÖ'yü 89'da ben söyledim ilk tanıdığımda. 27 yıl sonra milletin aklı başına geldi. Burada da aynı mekanizma var. Üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı? Arkadaşlar savaş şu an zaten bir savaşın içinde insanlık. Bu tüm insanlığa açılmış bir savaştır. Yani 1918, 1920'deki İspanyol gribinin detaylarını inceledim ben. Burada versem şaşırırsınız. Yani o virüs direkt askerlere hedef almış 20-40 yaş arasını. Lütfen merak edip 1918-20 İspanyol gribindeki olayları bir inceleyin. Şimdi ben burada bir iki tane şey versem önemli YouTube'a takılırız. Ona hiç takılmak istemiyorum. Cümleleri kurarken de biraz takla attırıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Yani mekan bizim değil. Biz burada kiracıyız. Atmasınlar bizi. Arkadaşlar sorular yine hızlı geçiyor. Geleceğin meslekleri nedir diye sormuşsunuz. Üniversitede gençlerimiz nereyi tercih etsin? Ayrı bir video çekeceğim. Birkaç gün içerisinde çekerim. Geleceğin meslekleri dijital ekonomi endeksli. Onunla ilgili de aslında video çektim ama daha şimdi değil. Onu da birkaç gün sonra yayınlarım. Gençlere tavsiye. Arkadaşlar bakın. Allah insana büyük bir şey bahşetmiş, akıl.
Yani akıl derken kuru akıl değil, mantığa dayalı akıl değil. Şimdi dünya kısa, öyle uzun değil. Bir insanın yaşayabileceği ömür 100 yıldır maksimum. Hadi 110 ama genelde 100 yıl. Hadi 90. Bunun verimli dönemine bakarsak 70 yaşından sonra, 75'ten sonra biraz sıkıntılı görüyorsunuz. Yani ölüp gideceğiz. Yaşıyoruz. Herkes ölmüş. Bu fırfırlar da, oyun kuran, hikaye şey yapanlar da ölüyor sonuçta, değil mi? Böyle bir dünyadayız. Rüya gibi bir şey bu. Bu büyük bir rüya gibi düşünün. Ya da büyük bir hayal gibi düşünün. Bu nedenle öncelikle insan olmak gerek. Adam olmak lazım. Yani kadın gibi kadın, adam gibi adam olmak lazım. Çünkü toplumun devam edilmesindeki en önemli şey insani değerlerimizdir, merhamettir, vicdandır, yardımlaşmadır. Şimdi dijital dünyanın bize vaat ettiği böyle şey yok. İnsan teknoloji üretiyor, ekonomik değer üretiyor ama insani değer ilk gün neyse bugün aynı, değişmedi. İnsani değer üretmiyorlar, insani değerleri tüketiyorlar. Gençlerimiz akıllı olacak. Bilimi biz kullanacağız, teknolojiyi biz üreteceğiz. Ama tüm dünya insanlığına, insanlığı da öğretecek şekilde. Bugün bakıyorsunuz Batı'da ne oluyor? Yaşlılarını feda ettiler adeta. Amerika'da yaşlılar zaten huzur evinde yaşıyor. Avrupa'da da öyle. Ve perişan oldular gördüğünüz gibi. Türk devletine özel bir teşekkür etmek lazım. Türk milletine özel bir teşekkür etmek lazım. Anadolu'da yerli asli unsur olan Kürt kardeşlerimize ayrıca teşekkür ediyorum, PKK'lı olmayanlara. Yani bizlerin hatır gönüllü yüksek insanlarız. Farklıyız. Bizler insanlığın vicdanıyız. Dünyanın güzel insanları var mı? Var. Ama millet olarak da biz güzel bir milletiz. Bu anlayışımız da bizim bilim ve teknolojiye yönelmemiz lazım. Şimdi bilim teknolojiyi kendi bilim özellikle kutsamanın bir anlamı yok. Bilimin sınırı belli. Kendi bir alanı var. O alanda üretilen pozitif bilgiyi, teknolojiyi uyguluyoruz. Dolayısıyla yoktan var edilebiliyor mu? Hayır. Var olandan keşfediliyor arkadaşlar. Zaten var. Şu an bilim döndü dolaştı neye geldi? Genetiğe. Çünkü bizim genlerimizde bir şifre var. Her kromozomda 3,5 bir gende 3,5 milyar sıvı var. Bu öyle yuvarlandı, atom parçası kendiliğinden oldu filan. Herhalde akıllı biri böyle hikayelere inanmaz. Şimdi Marx, Engels üzerinden olay yeni bir ideoloji geliştirilirken diyorlar ki buna bir din lazım. İşte o Darwin'in görüşlerini biraz saptıraraktan sosyal Darwinizm diye kendi dinlerini bilimde yuttuluyorlar. Bilimle bir alakası yok ki. Bilim doğrulatabilir olmalı. Doğrulatabilir. Bilimin en büyük özelliği bu. Ama bunların iddia ettikleri şey doğrulatma değil, direkt din dayıyorlar. Bu şeyden Türkiye uzun süre bunu anlamadı. Yeni yeni anlamıyoruz. Bunun adı nedir biliyor musunuz? Yine